Herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. İçeriklere beğeni ve yorumlarınızla geri bildirim verdiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Maalesef sosyal medya dipsiz bir kuyu gibi. Attığınız taşın nereye gittiğini bir ses duymadan anlayamıyorsunuz. Dolayısıyla yaptığınız işin birilerine faydalı olup olmadığını ya da birinin işine yarayıp yaramadığını anlayamadığınızda devam edip etmemek konusunda kararsız kalabiliyorsunuz. Ya da doğru yöntemi kullanıp kullanmadığınızdan emin olamayabiliyorsunuz. Bu açıdan geri bildirimleriniz gerçekten çok kıymetli. Sosyal medya dünyasının geri bildirim yöntemi de takip, beğeni, paylaşım ve yorum. İnsanlık olarak dijital dünyanın içine hep birlikte bir şekilde düştük. Yeni dünyanın oyun kurallarıyla faydalı bir şeyler yapabiliyor ve içimizden birilerinin hayatına ufak da olsa dokunabiliyorsak ne mutlu. Bu bölümde I N T J'lerin zayıf işlevlerini ve bu işlevlerin kavrama durumlarını anlatıyoruz. İçerikleri nasıl şekillendirmem gerektiği üzerinde inanın çok düşünüyorum. Çünkü hepimizin vakti çok kıymetli ve dünyada çok fazla gürültü var. Videolara ara sıra ara vermemin bir nedeni de aslında bu düşünme süreci oluyor. İzleyici kitlemizin profilini göz önünde bulundurup size fayda sağlayacağına inandığım yöntemler tasarlamaya çalışarak paylaşımlara devam edeceğim. Diğer taraftan içerik sıralaması yaparken sizden gelen taleplere öncelik vermeyi planlıyorum. Taleplerinizi yorumlar bölümünde yazarsanız planlama yapmama yardımcı olabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı hatırlatarak bu uzun giriş konuşmasını tamamlıyorum. Hazırsak haydi başlayalım. Öncelikle kavrama konusunu kısaca bir hatırlayalım istiyorum. Kavrama bir kişilik türü için rahatlama ve zorluk odasındaki işlevlerin sağlıksız bir şekilde kullanılması durumu. Kavramada ya güç odasındaki işlev destek odasındaki işlevi devre dışı bırakarak rahatlama odasındaki işleve güvenmeye başlar ya da zorluk odasındaki işlev güç odasındaki işlevi ele geçirir. Her iki durumda da kişi güçlü olduğu yeteneklerinden mahrumdur. Bu ben değilim dediğiniz zamanlar kavrama durumunu en kolay tanımlayabileceğiniz durumlardır. Kavrama konusunu daha önceki videolarımızda detaylı bir şekilde anlatmıştık. Eğer bu konuda bilgi eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız altıncı bölüme göz atabilirsiniz. Şimdi I N T J'nin zayıf işlevleri olan rahatlama ve zorluk odasındaki işlevlerinin nasıl çalıştığına ve bu işlevlerin kavramayı nasıl gerçekleştirdiğine bakalım.
I N T J'nin rahatlama odasında değer işlevi var. Değer işlevi kendinizi nasıl tanımladığınızla ilgili. Değer işlevine sahip olan kişilik türleri için hayatlarını ya da kişiliklerini yönlendiren temel değerler son derece önemli. Erken dönemde oluşmaya başlayan temel değerler kişilerin hayata bakışları, karar ve eylemlerinde belirleyici rol oynar. Değer işlevi sürekli olarak kişiye ben kimim, şu an ne hissediyorum, bu durumun benim için anlamı nedir, İnandığım doğrular nelerdir gibi karmaşık sorular sorar ve bu soruların cevaplanmasını bekler. Değer işlevine sahip kişilik türleri için bu soruları kendilerine bilinçli olarak sormak ve cevapların zaman içindeki değişimlerini takip etmek önemli gelişim noktalarından biridir. Değer işlevi olgunlaştıkça cevapların yeni versiyonları eskilerin yerine geçer. I N T J'nin türevinde değer, rahatlama odasındaki on yaşındaki çocuktur. Değer işlevinin sürekli olarak değişim ihtiyacı duyması, kendine sadık kalmaya ihtiyaç duyan I N T J için zorlayıcıdır. Değer işlevini nasıl çalıştığının farkında olmayan bir I N T J için kim olduğunu değiştirme dürtüsü kendine sadakatsizlik hissiyle çatışma yaşar. I N T J'ler değer işlevini insanların içindeki çelişkileri görmek ve insana dair karmaşık durumları anlamak için kullanırlar. Değer işlevi ayrıca I N T J'lere estetik anlayış getirir. Ancak onlar için estetik anlayış genellikle temizlik ve saflıkla ilişkilidir. Değer büyük ölçüde iç gözlem ve bir konu hakkında kişisel duygularınıza danışmakla ilgilidir. Değer işlevi, türevinin güç odasında ve destek odasında ona sahip olan insanlar için güçlü bir yetenektir. Ancak I N T J'nin türevi değer işlevini güçlü bir yetenek olarak kullanmak için uygun değil. Değer işlevi, I N T J'nin dış dünyadan kaçarken ulaştığı bir yargılama işlevi. Sağlıklı kullanıldığında tabii ki faydalı. Ancak I N T J sürekli olarak değer işlevine güvenmeye alışırsa sorun başlar. Değer işlevine aşırı bağlanmak, I N T J'lerin acı çektikleri durumlarda ortaya çıkabilir ve içe kapanma ile sonuçlanır. Savunmacı bir durumda olduğunda ya da kendisini tehdit altında hissettiğinde de ortaya çıkabilir. Bu durumda ise kendisiyle dinlemek istemediği her şey arasında bir duvar oluşturur. I N T J değer işlevine bağlanarak duygusal konfor alanı oluşturur ve incinmemek için insanlarla ilişki kurmaktan kaçınabilir. Şimdi I N T J'nin rahatlama odasıyla nasıl kavramaya girdiğine ve sonuçlarına bakalım. Kavrama kısa süreli, uzun süreli ve alışkanlık kavraması olarak üç şekilde gerçekleşir. I N T J'nin değer işleviyle kısa süreli kavramaya girmesinin amacı I N T J'yi içinde bulunduğu üzücü durumlardan korumaktır.
Eğer saygı duydukları ya da onlara yakın biri onların duygularını incitirse kendilerine güvenli bir alan oluşturmak için bu kavramayı kullanırlar. Türevinin güç odasındaki içgörü işlevi, olay ve durumları farklı açılardan değerlendirme rolünü bırakıp komplo teorileri oluşturmaya başlar ve rahatlama odasındaki değer işlevi de onu destekler. I N T J zor konuşmalardan kaçınarak kendi yarasını kendi sarmak üzere uzaklaşır. Değer işleviyle gerçekleşen uzun süreli kavrama, I N T J'nin sorumluluktan kaçma yöntemidir. Genellikle altından kalkamayacaklarını düşündükleri bunaltıcı bir durum sonucu ortaya çıkar. Yapmak istemedikleri hiçbir şeyi yapmaları gerekmediğine inanırlar. Böyle durumlarda çevresindeki insanlar tarafından zorlanmak istemezler. Sadece kendi istediklerinde eyleme geçerler. Değer işleviyle alışkanlık kavraması mükemmelliyetçilikle birlikte gelir ve üstesinden gelinmesi zordur. I N T J'yi düşünce dünyasında kalmaya teşvik eder. Kusursuz bir sonuca ulaştıklarına inanana kadar hareket etmezler. Alışkanlık kavramasına girildiğinde I N T J performansını nasıl hissettiğiyle ölçer. Çevresindeki insanlar ona iyi olduğunu söyleseler bile kendi ölçülemez standartlarını karşılayamadıkları için onları duymazdan gelirler. Peki rahatlama odasındaki değer işlevini doğru şekilde kullanmak için ne yapılması gerekiyor? Bir I N T J olarak aşırı duyarlı olduğunuzu, görevlerinizi görmezden geldiğinizi ve kendiniz için gerçekçi olmayan beklentiler belirlediğinizi düşünüyorsanız değer işlevinin kötü bir kullanımıyla berabersiniz demektir. Destek odasındaki yeterlik işlevinden yararlanın ve kendinize bu duygular gerçekten işime yarıyor mu yoksa hedeflerime ulaşmamı engelliyorlar mı diye sorun. Diğer taraftan objektif bir değerlendirme sonrasında hala bir sorun olduğunu hissediyorsanız değer işlevini dinlemenin zamanı gelmiş demektir. Rahatlama odasındaki değer işlevinin amacı kendi vicdanınıza duyarlı olmak ve doğru olanı yapmak için sizi etkilemektir. Böyle bir durumda değer işlevini dinlemekte sakınca yok. Ancak sadece onun sizi içe kapanık ve aşırı alıngan yapmasına izin vermemeniz gerekiyor. Ayrıca rahatlama odasındaki değer işlevini eğlence, boş zaman, sevgi ve samimiyet dönemlerinde de kullanabilirsiniz. I N T J'ler genellikle yıldız savaşları gibi iyi ve kötü öykülerden ve etik hakkında tartışmalardan keyif alırlar. Değer işlevini sevdiklerinize sempati göstermek ve onlara duygusal destek olmak için de kullanabilirsiniz. I N T J'nin zorluk odasında duyu işlevi var. Duyu işlevi anda var olmak için tasarlanmış bir işlev. Birçok sporcunun ve sanatçının tercih ettiği işlev olan duyunun temel göstergeleri vücudun hareketleri ve reflekslerine ilişkin farkındalık ve beceri sahibi olmak. Türevinin zorluk odasında bulunan duyu işlevi I N T J için gölgelerden fısıldayan ses gibi.
Normalde şimdiyi görmezden gelen, hatta unutabilen I N T J aniden şimdiki anla ilgili güçlü dürtülere sahip olur ve anda kalmak için zihnini uyaracak faaliyetlere çekilir. Önceki bölümlerde duyu işlevinin nasıl çalıştığını detaylı bir şekilde anlatmıştık. Duyu işleviyle ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz önceki videolarımıza göz atabilirsiniz. I N T J'nin zorluk odası ile kavrama deneyimi yine üç şekilde gerçekleşir. Kısa süreli kavramada I N T J normalde kontrol etme dürtüsüne sahip olduğu konularda aşırı hoşgörülü hale gelir. Zorluk odasındaki duyu üç yaşındaki bir çocuktan farklı değil. Bu durum aşırı yeme ya da çeşitli bağımlılıklara çekilme gibi sonuçlar doğurur. Örneğin I N T J için ofis masasının çekmecesinde abur cubur saklamak, gün boyu bunlarla meşgul olmak küçük bir duyu işlevi habercisi olabilir. Bu eylemlerin rahatlamak için iyi geldiği düşünülse de asıl yapılması gereken dinlenmek ve rahatlamak için uygun zaman bulmaktır. Uzun süreli kavramada I N T J'ler sessiz fakat ısrarcı görünürler. İnsanlar tarafından nasıl algılandıkları konusunda kaygılı olurlar. Başkalarının onları olduklarından daha kötü gördüğü korkusu yaşarlar. Zekalarını sergilemek için uğraşabilirler ya da daha gösterişli algılanmalarını sağlayacak sembollere fazla para harcayabilirler. Aşırı egzersiz ve zorlu bir diyete başlamak gibi durumlarla kendilerini zorlayabilirler. Alışkanlık kavraması tembellik olarak kendini gösterir. Dünyanın asla onların içgörülerine değer vermeyeceğini ve yeteneklerini sergileme fırsatı bulamayacaklarını düşünen I N T J'ler pes edebilir ve haz peşinde koşmaya başlayabilirler. Zorluk işleviyle kavrama göstergelerinin fark edilmesi ve kontrol edilmesi gerçekten zor. I N T J bu kavramaya girdiğinde içgörü işlevinden uzaklaşarak duyu işlevine olması gerekenden çok daha fazla vakit ayırır. I N T J'nin duyu işlevinin farkında olması kavramayı tanımanın tek yoludur. Bakalım zorluk odasındaki duyu işlevini doğru şekilde kullanmak için neler yapabiliriz? I N T J'ler için zorluk odasındaki duyu işlevini kullanmanın en iyi yolu düzenli olarak egzersiz yaparak duyu işlevini çalıştırmaktır. Duyu işlevinin farkında olmak ve onu geliştirmek kavramaya girilmesine engel olur. Basit, yapılması kolay ve daha sonra pişman olmayacağınız duyusal bir deneyim bulun. Müzik dinlemek, yüzmek, koşmak, yürüyüş yapmak, resim yapmak gibi eylemler seçebilirsiniz. Seçtiğiniz eylemi mümkün olduğu kadar monoton olmayan bir ortamda gerçekleştirmeyi tercih edin. Örneğin yürüyüş yapacaksanız koşu bandı yerine açık alanda yürümeyi tercih edebilirsiniz.
Duyu dışa dönük bir işlev. Bu nedenle onu kullanırken mümkün olduğunca dış dünya ile etkileşimde olmaya özen gösterin. Zihninizden uzaklaşıp dikkatinizi olabildiğince bedeninize verin. Bu belki ilk başta size yabancı gelebilir. Ancak yeterince çaba gösterirseniz büyük getiriler sağlayabilirsiniz. Bu şekilde çalıştığınızda güç odasındaki içgörü işlevi yeterince mola verdikten sonra tamamen yeni bir görünümle tekrar kontrolü ele alacaktır. Duyu işlevini bu şekilde kullanmak zihninizin arkasında fısıldayan sesleri de düzenleyebilir. Duyu işlevi sağlıklı kullanıldığında I N T J'leri zihinlerinden uzaklaştırarak andan keyif almalarını sağlar. Bu şekilde yaşamdan daha fazla zevk alabilirler. Ayrıca bedensel yeteneklerini keşfetmelerine de yardımcı olur. Sağlıkla ilgili aktiviteler ya da dövüş sanatları gibi sporlar birçok I N T J tarafından hobi olarak başarıyla gerçekleştirilebilir. Rahatlama ve zorluk odasındaki işlevlerin nasıl çalıştığını tanımak için tam tersi kişilik türünün özelliklerine bir göz atabilirsiniz. Bu kişilik türü I N T J'ler için E S F P olacaktır. Rahatlama ve zorluk odasındaki işlevleri tanımak, onları sağlıklı bir şekilde kullanmanızı ve geliştirmenizi sağlayarak kavramaya girmenizi engeller. Ancak unutmayın, sizin zihniniz onları güçlü işlevler olarak kullanmak için kablolanmadı. Bu nedenle türevinize uygun şekilde yetenek geliştirmeyi hedefleyin. Böylece daha başarılı, tatminkar ve keyifli bir hayat yaşayabilirsiniz. Kavrama ile ilgili deneyimlerinizi yorumlar bölümünde paylaşarak diğer I N T J'lere yol gösterebilirsiniz. Sorularınız varsa onları da yine yorumlar bölümünde paylaşırsanız mutlaka cevap yazmaya çalışırım. Eğer videolarımızı faydalı buluyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşımlarımızı beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızı kanalımıza davet ederek onların da aramıza katılmasını sağlayabilirsiniz. Ve tabii ki bir sonraki bölümde görüşünceye kadar sevgiyle ve sağlıkla kalın.